Döviz ihtiyacımızı IMF'ten kredi almak yerine IMF programı uygulayarak dövize böyle ulaşmak yöntemlerini seçiyorlar. Bu halkın bunlar unutmaması lazım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın hesap ettiği bir şey var. Ben şu döviz kırılganlığımızı ve dış operasyona muhatap olmayacak şekilde şu adımları atayım. Milletin yoksulluğu, moksulluğu, enflasyon filan önemli değil. Fiyat istikrarı önemli değil. Seçim yaklaşınca da zaten maliye politikası gereği Lütfü Elvan'ı alkışlamamız lazım. Maliye politikası gereği bütçe rakamlarına bakın. Bütçenin açığı 2021 yılında o adamın disiplini, Maliye Bakanı'nın disiplini sayesinde milli gelirimizin %1,9'una düşecek. Şimdi o bütçe açıklarını milli gelirin %1,9'una düşüren Lütfü Elvan'ın yarın öbür gün bu hafta azledildiğini göreceğiz. 2022 yılında da 2021'den kaynaklanan bütçe açığının düşüklüğünü de kullanarak %6-7'lik bir bütçe açığıyla önüne gelene seçim için para dağıtacak. Senaryo, kurgu budur Ferit.
Bak şimdi şu anda dolar 11.28, yani yayına başladığımızda başkaydı, şu an başka.
Bütünüyle budur.
Her dakika, her saniye yükselişe gidiyor dolar. Gerçekten bunun önünü nasıl engelleyeceğiz? Demek ki dediğin doğru. Şu anki politikada vatandaşın cebini düşünen bir politika değil. Şimdi bu faiz indirimiyle, işte tırnak içinde söylüyorum bunu, cari açığı indirme ve bununla beraber de döviz çıktısında tutma yoluna giden, aslında devletin şu anda sadece kendini düşündüğünü, hükümetin diyelim daha doğrusu kendini düşündüğünü anlıyoruz. Vatandaşı değil. 11.28 şu anda.
Dehşet bir şey. Şu an ben seninle konuşurken, ben program yaparken o kadar çok insan arıyor ki telefonlara bakmıyorum. Eminim ki bir panik halinde ne yapacağız diye sözde biz biliyoruz diye bana soruyorlar. Kardeşim, akrabalarım, arkadaşlarım filan. Ya bu böyle bir şey olabilir mi?
30 mu?
Böyle bir şey olabilir mi?
Bak demin 28 dedim, şimdi beni bak demin 28 dedim, şimdi beni uyardılar 30. 11.30.
Ya dehşet bir şey bu ya.
İnanılmaz.
Bu dehşet bir şey. Bu nedir biliyor musun? Şimdi sadece farkında mısın? Ben bir rakam verdim ve bugün olup bitenlere, bak bugün olup bitenlere istersen o grafiği de sana vereyim. Hangisiydi? O grafik şeyde vardı ya Ferit sende.
Hangisi?
Merkez Bankası daha kararını açıklamadan neler olmuş? Tablo 6. Arkadaş, bu ülke o kadar kötü bir şekilde yönetiliyor ki saat 13.25'te bir sızma oldu. Faiz indirimine gitmeyecekler herhalde diye. Ya böyle bir devlet yönetimi olur mu? Merkez Bankası'ndan bilgi sızdığı için 10.45'e düştü Ferit, 10.45'e. Yarım saat sonra 10.95'e, şimdi sen söylüyorsun 11.28'e. Delirmemek elde değil. Bu ülke bu kadar sahipsiz hiç olmamıştı. Hiç olmamıştı. Emin olun ki olmamıştı. Ve kim ne yapacaksa yapacak artık. Bilhassa AK Parti milletvekilleri, AK Parti kadroları, AK Parti'nin aklı başında insanları biz nereye gidiyoruz diye bu gidişe dur demeleri lazım artık.
Euro'da 12.80 Euro'da. O da hızlı.
Artık bunu paralel bir şekilde gittiği için bunun konuşacak bir tarafı yok tabii.
Bu arada bak çok ilginç bir yere değindin. Bak burası çok önemli gerçekten. Çok ilginç. Yani bu Merkez Bankası Para Politikası Kurulu üyelerinde de bir yani anlamadık. Evet, bir sızıntı oldu Merkez Bankası kararından. Yani saat 14'ten önce Rubil Gökdemir'in bahsettiği gibi saat 13, 12.30, 13, 13.30 sularında sızıntı bilgiler verilmeye.
Bakın ben ekrana grafik paylaştım. Paylaştınız mı bilmiyorum. Görün, grafikte görünüyor.
Evet.
13.29'da 10.45'e düşüyor. 20 dakika sonra, 25 dakika sonra tekrar 10.97'ye çıkıyor. Ya bu ülke, bu devlet, Türk devleti, Merkez Bankası, ekonomi yönetimi hiç böyle olmamıştı. Hatırlayın, Gazi Erçel diye eski bir Merkez Bankası başkanımız vardı. Bu adam 6.000 dolarlık bir tasarrufunu, TL tasarrufunu o gün dolara çevirmiş diye yargılandı ve hapis cezası aldı. Ferit, ne dediğimi duydun mu? 6.000 dolarlık bir mevduatını, kendi şahsi tasarrufunu o gün itibariyle dolara çevirdi diye yargılandı ve ceza aldı. Farkında mısınız? Yarım saat içinde 10.40, 10.97 ve şimdi 11.30. Bu nedir bu ya? Bu bir delilik, bu bir çılgınlık. Ve biz bu ülkeyi böyle arsa olarak birilerinden satın almadık ki. Burası kupon arazi değil. Burası bizim vatanımız. Biz burayı böyle birilerinin baktığı gibi imar gözüyle, imar rantı gözüyle bakmıyoruz. Bu ülke bizim ülkemiz, burası bizim vatanımız. Burası kupon arazi değil. Burayı kupon arazi gibi görenlere artık Allah aşkına herkes bir hizaya gelsin.
Yazık yazık.
Bu nedir ya? Böyle bir şey olabilir mi? Herkesi delirtmek üzereler. Şimdi ben oturmuş 10.95'ten asgari ücreti hesaplamışım 260 dolar. Ya senin şu an demene göre 250 dolar. Ya bu insanlar Özür dilerim, affınıza sığınıyorum Ferit. Batı'daki bir insan kedisine bile bundan daha fazla para harcıyor. Kedisine. Ne dediğimi duydun mu?
Yazık. Gerçekten gurur kırıcı bir durum. Yazık gerçekten.
Yani Batı'da bir komşusu, akrabası, tanıdığı birisi olana sorun. Köpeğine, kedisine aylık ne harcıyor? Ve biz bu bedele, bu milleti bu bedel ödeterek sadece şahsi ve siyasi ikbalimizi kurtaracağız. Bir operasyon yemeyelim diye, döviz sıkıntısından dolayı bir operasyon yemeyelim, seçimleri kaybetmeyelim diye bütün bunları yapıyoruz. Ben soruyorum, 1 trilyon 200 milyar dolar dış ticaret açığını verirken neredeydiniz? 616 milyar dolar cari açık verirken neredeydiniz? 494 milyar dolar yabancılara bütçeden, sadece bütçeden faiz öderken neredeydiniz? 780 milyar dolar dış kaynak kullanırken neredeydiniz? Şimdi burayı 20 sene sonra Çin benzeri bir köle pazarına çevirmeyi düşünüyor. Çin'de bile böyle bir asgari ücret yok biliyorsun Ferit. Çin'de böyle bir asgari ücret yok artık. Bu bir kalkınma modeli değil. Bu postu kurtarma modeli de değil. Bu ilan edilmemiş bir IMF programıdır. Tek sebebi, tek sonucu da şudur. 84 milyonluk nüfusun %87'sini köleleştirme, mahrumlaştırma, yoksullaştırma, fakirliğe, fukaralığa ve enflasyona mahkum etme projesidir, programıdır.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Tabii 10.30 sularında 11 ya da atıyorum saat 1'e doğru, yani Merkez Bankası kararını açıklamadan önce bazı bilgi sızıntıları ortaya çıktı ve dolar ona göre etkilendi. İşte faiz düşmeyecek şeklinde hani bir şeyler oldu orada ve bu doların da gidişatına, seyrini etkiledi. Ama bilmiyorum önemli mi? Benim dikkatimi çekti. Yani sabit her ay 2'de açıklanan
Söylüyorum, 13.25'te bir sızıntı oldu diyorum. Cumhuriyet savcıları, hepinizi göreve çağırıyoruz. Düşünebiliyor musun? Tam 24 saat içinde 10.36'dan 11.36'ya kadar bir günde %10'luk bir devletin, bir ülkenin milli parası üzerinde dalgalanma oluyorsa burada suistimal de olur, burada yolsuzluk da olur, burada bilgi sızdırma da olur. Ey Cumhuriyet Savcıları, neredesiniz? Bak söylüyorum, 13.25'te 10.45'e kim düşürdü?
O bilgiyi tam ters köşe yaparak 20 dakika sonra 10.97'ye kim çıkardı? Bu arada kimler ne işlem yaptı? Bunu bilmek zorunda değil miyiz? Ey milletim bak, bunlar oynadıkça senin maaşın düşüyor. Ya 1600 TL'lik emekli maaşı alan adam 140 dolar demek, 140 dolar. Özür diliyorum, hepinizden affınıza sığınıyorum. Gençlik yıllarımda bebeklerimiz varken 600 dolara yabancı kadın çalıştırıyorduk biz ya. Ferit, 600 dolara ve onlara da üzülüyorduk. Yani 20 sene önceden bahsediyorum. Üzülüyorduk. Doğu blokundan gelen kadınlara bebek bakımı için çalıştırıyorduk 600 dolara. Benim şimdi asgari ücretim 250 dolara inmiş. Emeklimin maaşı 140 dolara inmiş. Ya bundan hicap duymuyor mu kimse? Buradan sizin canınız cehenneme. Ne politikası, böyle politika olur mu ya? Bunun bir rasyonelitesi falan yok. Düşün ki yılın sonunda %9,7 büyüdük. Bak tekrar ediyorum Ferit. Milli geliri en bozuk ülkelerden birisiyiz. OECD ülkeler arasında son sıradayız. Avrupa Birliği ülkeler arasında son sıradayız. Niye? Bu tür hokkabazlıklarla sözde büyüdük gösterirken halkın %85'i buradan pay almıyor. Onun adına büyüme denmez. Yağma düzeni denir onun adına. Büyüme dediğimiz, kalkınma dediğimiz halkın gelir düzeyinin, milli gelirin büyümesinden pay aldığı mekanizmanın adıdır. Büyümeden millet pay almıyorsa, milli gelirden millet pay almıyorsa onun adına büyüme denmez. Onun adına soygun düzeni, yanaşma düzeni denir.